Biz Rabbimizi nasıl tanırız? Haşa. İşte boyuyla, kilosuyla, ne bileyim başka özellikleri fiziki bildiğimiz manadaki hani birilerini tarif ederken hep rakamlarla tarif ederiz ya, öyle değil. Ya biz Rabbimizi nasıl tanırız? Onun isim ve sıfatlarını, isim ve sıfatlarının kainattaki tecellilerini görerek tanırız. Onu diyor işte. Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. Hakikaten öyle. Nefsimizle anlıyoruz. Bazen aciz kalarak etrafımızda cereyan eden büyük azametli işleri görüp oradan Rabbimizin kudretini anlayabiliyoruz. Bazen de bize vermiş olduğu bazı kabiliyetlerle ben işte bakıyorum, görüyorum. Neyi görüyorum? İşte şu odanın içerisini görebiliyorum veya açık bir havada, e, kırlarda etrafa bakınca işte dağların, tepelerin ön tarafında bana bakan cephelerini görebiliyorum. Arkasını göremiyorum. Ben sesleri işitiyorum ama hangi sesleri işitebiliyorum? İşte belli. Bana yakın işte belli frekanslar arasındaki sesleri işitebiliyorum. Kısacası ben yapıyorum, neyi yapıyorum? İşte şu binayı yapıyorum vesaire. Bunlara bakarak Rabbimizin işitmesini, görmesini, yaratmasını, yapmasını bizdeki o cüz'i küçük sıfatlarla onları anlayabiliyoruz.